Padişah bir gün vezirine sorar. Vezirim der, eğitim mi önemli yoksa cibilliyet mi? Veziri hiç düşünmeden cevap verir. Cibilliyet padişahım. Bunun üzerine padişah bütün köylerde tellal bağırtır. Bana en iyi hayvan eğiticisini bulun getirin der. En iyi hayvan eğiticisi bulunur, padişahın huzuruna çıkarılır. Padişah sorar. Bana bir kediyi ne kadar zamanda tepsiyle servis yapacak şekilde eğitebilirsin? Altı ayda eğitirim padişahım der. Bunun üzerine altı ay geçer, adam huzura tekrar çağrılır. Padişah sorar. Nasıl, hazır mısın, eğittin mi? Eğittim padişahım, hazırım der. Saray erkanı toplanır, kapı açılır ve kedi içeriye girer. Tepsiyle servis yapmaya başlar. Tam vezirin önüne geldiği zaman padişah vezirine tekrar sorar. Vezirim der, eğitim mi önemli yoksa cibilliyet mi? Vezir bu arada cebinde hazır tuttuğu fareyi cebinden çıkarıp yere koyverir. Fareyi gören kedi tepsiyi fırlattığı gibi farenin peşine koşmaya başlar. Vezir döner, padişahım der, eğitim önemli lakin ne kadar eğitirseniz eğitin cibilliyetini asla değiştiremezsiniz. Yüce Allah bu milleti önüne çıkacak ilk fırsatta vatanını, bayrağını ve hatta ve hatta yüreğini satacak cibilliyetsiz kedilerden muhafaza eylesin.